Yıl 1915. Aylardan Mart. Gelibolu'nun hırçın rüzgarı yaklaşan bir kıyametin kokusunu da getiriyordu. Tarihin gördüğü en büyük donanma karanlık bir gölge gibi boğazın girişine çökmüştü. Her şey 19 Şubat 1915'te başladı. Ama asıl büyük patlama 18 Mart günü denizde, ardından 25 Nisan'da karada yaşanacaktı. Kanın toprağa karıştığı yer Gelibolu Yarımadası. Boğazın altına gizlenen Nusret Mayın gemisinin o sessiz karanlık pususu. O gece suyun altında sadece mayınlar değil, bir imparatorluğun kaderi bekliyordu.
Bir destan kalbin toprağa savunduğu an başlar.
1915'in buz gibi Mart ayıydı. Dünya Savaşı'nın gölgesi üzerimize düştü.
Geliyorlar oğlum. Sakin ol. Hedefini şaşırma.
Hedefleri imparatorluğun kalbi. Planları boğazları yarmak.
Çanakkale Savaşı denizde 18 Mart 1915'te başlar. Dev zırhlılar, dünyanın en güçlü donanmaları boğaza girer. Top sesleri göğü yırtar. Sular kaynar. Herkes birkaç saat içinde zafer bekler. Fakat beklenmeyen olur. Mayınlar. Nusret Mayın gemisinin sessizce bıraktığı o görünmez ölüm hattı.
O bizim gizli imzamız.
Bu ve Irresistible Ocean. Dev gemiler birer birer boğazın sularına gömülür. Deniz geçilemez. Dünya şaşkındır.
Çelikten kaleler boğazın karanlığına gömüldü.
Ama savaş bitmez. Bu sadece başlangıçtır.
Bizi denizden yıkmaya çalıştılar. Başaramadılar. Ve böylece kara istilası başladı.
Çanakkale artık sadece bir kara parçası değildi. Bir ulusun son kalesi.
25 Nisan 1915 sabahı Gelibolu Yarımadası'na çıkarma başlar. Karanlık, sis ve dalga, Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerler Anzak Koyu'na ayak basar. İngilizler ve Fransızlar güneyden çıkar. Ama karşılarında sıradan bir savunma yoktur. Karşılarında vatanını kaybetmek üzere olan bir millet vardır. İşte tam bu noktada bir isim tarihin sahnesine çıkar. Mustafa Kemal. Henüz bir paşa değildir. Henüz bir efsane değildir. Ama Conkbayırı'nda verdiği o emir savaşın kaderini değiştirir.
Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Bu söz bir taktik değil, bir kader çağrısıdır.
Aylar devrilir, toprak kızıla doyar.
Askerler geri çekilmez. Çünkü geri çekilecek bir vatan kalmayacaktır.
Siperler burun buruna. Bir nefeslik mesafe.
Açlık, hastalık, susuzluk. Ama diz çökülmez. Burası son kaledir. Efendim, Suvla, binlerce asker kumsalı doldurdular. Bizi kuşatacaklar.
Aylar geçer, toprak kana doyar. Siperler arasında bazen sadece birkaç metre vardır. Gece bastığında askerler birbirlerinin nefesini duyar. Açlık, susuzluk, hastalık ama geri adım yoktur. Çünkü burası sadece bir cephe değildir. Burası Anadolu'dur. Burası son duraktır. Bu topraklarda adı bilinen ve bilinmeyen binlerce asker vardır. Kimi lise öğrencisi, kimi köylü, kimi daha bıyığı terlememiştir. Hepsi aynı kaderi paylaşır. Aynı toprağa düşerler. Aynı sessizlikte kalırlar. Savaş ilerledikçe düşman da anlar. Bu topraklar kolay alınmayacaktır. Ağustos çıkarmaları da başarısız olur. Suvla'da, Anafartalar'da yine Mustafa Kemal vardır. Yine zamanında verilen bir karar binlerce hayatı değiştirir. Güneş doğduğunda deniz kızıla boyanmıştı. Kimdi bu devlerin karşısında duran? Bir yanda dünyanın efendileri, diğer yanda vatanı için ölmeyi emreden bir dahi, cephenin kaderini değiştiren Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Atatürk. Yanında Enver Paşa ve müttefikimiz Alman Mareşal Liman von Sanders. Seyit Onbaşı, 215 kiloluk mermiyi sırtında taşırken kemiklerinin çatırtısını duyacak mısınız? 57. Alay. Hiçbiri geri dönmedi. Ölüme yürüyen bir alayın sessizliği. Yahya Çavuş, ezineli bir yiğit, emrindeki 67 kişiyle koca bir orduyu durdurdu.
İleri, vatan uğruna!
Ve nihayet 9 Ocak 1916. İtilaf devletleri sessizce çekilir, geldikleri gibi giderler. Arkalarında mezarlıklar bırakırlar. Bugün Gelibolu'da yürürken sadece Türk şehitliklerini değil, yabancı mezarlarını da görürsünüz. Anzak mezarlıkları, İngiliz askerlerinin yattığı alanlar, Fransız mezarlıkları hepsi aynı toprağın içindedir. Çünkü ölüm burada milliyet sormamıştır. Hepsi bu yarımadada sonsuza kadar kalmıştır. Çanakkale sadece bir askeri zafer değildir. Çanakkale, biz buradayız demektir. Çanakkale, yıkılmak üzere olan bir milletin ayağa kalkışıdır. Çanakkale, Kurtuluş Savaşı'nın habercisidir.
Ve Çanakkale Mustafa Kemal'in doğduğu yerdir. Bugün Boğaz'dan geçen her gemi farkında olmadan bu sessiz tanıklara selam verir. Çünkü bu topraklar konuşmaz ama unutanı affetmez. Çanakkale geçilmedi, Çanakkale geçilemezdi ve geçilemeyeceğini bir millet canıyla yazdı.